Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Maç yapacağız bir tane. İnşallah yeneriz. Şimdi ben fazla uzatmayayım lafı. Çünkü çok işim yok. Çok yani az işim de yok. Çok işim de yok. Sonra hızlıca ben videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, rakibimiz aranıyor. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Merak ediyorum. Ama öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazmayı unutmayın. Şimdi maça geçelim. Hadi bakalım. Rakibimiz Paris Saint Germain. Direkt kadrosuna bakıyorum. Messi, Pavel Nedved, Maradona, Mbappe, Iniesta, Kluivert, Nakata, Van Dijk, Cafu, kalede İlker Casillas. Güzel bir kadro. Keşke benim olsa. Keşke benim olsaydı. Olsun, bizim de kadromuz güzel. Hiç legend yok. Ay bir tane var. O da Roberto Carlos. Ama Roberto Carlos iyi şut çekiyor. Kardeşim artık girecek misin maça ya? İki saat bekletince yani istemiyorum. İnşallah yeneriz. Tıt tıt tıt. Old Trafford.
Absolutely glorious weather here.
Şeyden çalmış. Old Trafford kimindi?
A football match significance, great part of the world.
Şeyin Manchester United. E başladı maç.
They've been talking about this one for a while, and they have uh, roared up to it in fantastic numbers.
İnşallah maçı alırız. Bismillahirrahmanirrahim.
You see the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
Bizde top. Ah be.
Bumper to bumper, the traffic has been extraordinary.
Çok güzelsin.
The level of expectation is also high, and uh, these supporters who uh, certainly held on to their tickets as soon as the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
Alaba, Özil. Casemiro, Gravenberch. Çok güzel be.
And begin it will any second.
Messi. Messi.
So what a for the players to take to here ahead of such an important.
Aldık. Uy.
We have already started here. Jim, which player is best equipped for this game? Yeah, Virgil van Dijk. He's just about unbeatable in every department, Peter. He's strong, he's quick, he's... Well, that's a foul, and the whistle's gone. That's a booking, always.
Kaleciyi çıkardım. Kaleciyle sarı kart gören PES'te ilk kişi olabilirim.
Paris Saint-Germain with a set-piece chance.
Ha, bu arada sustuğum için özür dilerim abi. Giriyordu ama girmez. Giriyordu ama girmez. Havalandırdık. Helikopterle top gidiyor. Messi. Mesut Özil.
Özil conjuring up some magic.
Ya abi vurma işte.
Çüş be kardeşim. Biz de.
Has he picked him out?
Lan! Bak kayıyor adam, kayıyor, sinirlerim.
He can't save it.
Ver bakalım.
Alaba.
Çıldırtacağım rakibi. Aa!
Oh, just lacked a decent finish. Well, that's why we all say
Alaba niye oraya gitti lan? Alaba niye çok yer, yere geldi? Hı hı. Koş lan.
It's
Neymar!
Neymar.
Casillas yer mi onu be?
Just decided to force it.
Casemiro. Girdi bu. Girdi girdi.
Got away with one there.
Gireydi, keşke gireydi ya. Keşke gireydi. Abi girmiyor. Ah be.
Cafu.
Aldık onu.
Kluivert drives it
Aldık onu. Aldı, aldık. Al artık.
Messi plays it out to the flank. Mbappe. This could he's gone for it!
Yedik abicim, yedik. Ya az önce daha yemek yedim. Toktuk aslında. Niye yedik ki golü biz?
An exhibition
Ya bana izletme şunu ya.
of us.
Oğlum eşek herif ya. Tamam oğlum, bekle sen. Bekle tamam. Tamam.
Paris Saint-Germain get the deadlock.
iki üç dört
It's so often the case with goal scorers, little influence Fine.
Beşinci geçmedi hocam.
No, that's not
Şimdi Casemiro verdi. Casemiro gidiyor. Hadi be. Beyler alacağız hadi. Alacağız alacağız alacağız. Alırız onu, alırız onu. Aldık artık.
uh, a cause of mild frustration.
Sivri, Kur'an çarpsın sivriydi.
Just brushed off the ball there.
Lan sivrinin zamanı değil.
Şimdi kaleci.
Back and they start again.
Şimdi Messi indiremedi.
That will come to nothing.
İndireydik. Neymar bıraktı, giremez. Ronaldo, Messi. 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 Gol. Yes be.
Really
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
sends it into the back of the net. It's counter.
That has certainly made
Böyle saplarız o. İşte şimdi işte.
Says that the scoreline suggests.
Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
To watch.
Hıçkırık tuttu ya. Bu bir biri yakalamamız çok iyi oldu.
For us neutrals, this is fantastic. If you're a fan from either side, it's unpleasant. And as for the managers,
Bum mini mini Joe. İki geldi.
some players are just capable.
Hadi bakalım.
These are
İlk yere durdum, ikinci yere attım.
that and injected the belief that they can retain their lead this
Koşun.
Well, that always looked the likely outcome.
Rakip diyecek abisi geçti herhalde. Ne abisi koçum, ben varım ben.
Was he was the one player that should have been picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting.
Ya abi ya.
Take the lead. Look, he's the one everyone expects to home the net.
Çıkamadı ya.
That's what he's paid to do. Iniesta. Mbappe. Van Dijk gets into the right position to intercept.
Koş.
Ball. Going through.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo!
Abi ya.
Just needed better contact.
Ya bu gol olmalıydı.
That was a, a defensive letdown to see him march through like that.
Olsun, daha çok var. Atarız bir tane daha.
Maradona plays it out to the wing. And it's Iniesta.
Helal.
That's what has to be done now. No question about it. Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Koş. Ya abi ya.
It is a question of needs must. Well, there's no two ways about it.
Şş, bak yavaş.
This is what they have to do.
Yavaş bak, acıtmak istemiyorum.
Well played, he saw that coming. Roberto Carlos.
Nereye koşuyorsun ki?
Very well to intervene. Now it's Maradona. Now it's Messi. Position to make that
Ye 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 ye. İnşallah sakatlanmıştır lan. Görmedim ama yerde yatıyordu en son. Ah be. Ben oradan gol at adam değilim. Ben aynen kardeşim artık. Iniesta öyle yaprak vuramaz.
Alaba.
Çok güzel.
Done.
Koş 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 koş.
Alert.
Hocam. Koşun. Bizde o top. Bizde o top.
Nedved.
Ondan çıktı. Ondan çıktı. Ver lan topu. Şşt.
Ball here.
Kendisi kaşındı oğlum.
Messi. And the shot!
Atamadı. Atamadı lan.
Now that
Koskocaman yedi metrelik kaleye bir metreden gol atamadı. Koş koş hadi.
It's Kluivert.
Hayır.
Messi. That's clear cut.
Hocam ver sarı kartı veriyorsan bana ne? Gol yemeden tamamlamam lazım da. Abi buradan yiyeceğiz ya.
It's gone straight into the wall.
Yemedik.
It's anyone's ball. Forward it goes.
Hayır.
Kluivert.
Hayır. Hayır. Abi nasıl? Nasıl yedim? Oyuncular kafayı yedi benim.
Square again.
Geç lan bana bak, adam ol. Adam ol. Adam ol. Haddini bilecektin kardeşim.
It's absolutely because of it, this is a mere formality.
O golünü izletmeseydin bana o gol sevincini.
All square again into the dying minutes.
Ya yeter abi.
Eighty minutes up, we're into stoppage time. Ball needed to be better there.
Abi berabere bitsin, bana ne? Bana ne, berabere bitsin, bırak. Hakem de hakem değil ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yani like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazın, hangi oyunları oynayayım oynamayayım söyleyin.
Peter, with a
Bay bay, sizleri seviyorum. Like atın.
plenty of talking.